Bugün bir tane video çekebildim çünkü bugün benim Türkiye geneli bilsem sınavım vardı. Ve şimdi bak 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 tavuk şarkısını seyredeceğiz. Abone olup like atıp yorum yazdıysanız hadi videoya geçelim. Bu arada bu videoda size bir şey sürpriz yapmak istiyorum. 50 abone de dedim de artık böyle yapacağız abi. Artık böyleyiz. Burada yapacağız. Başlayalım. Disko tavuk. Tavuk benden daha karizma. Tamam. Disco.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu şarkıyı çektik. Abone olup like attıysanız. Bye bye. Kuşunuz varsa her videoda söylüyorum ha. Benimki de var, selamı söyleyin. Erkekse evlendiririz. Bye bye.